Evet canlarım, cananlarım ve canıtınlarım, hepinize merhabalar. Evet, MSÜ'ye günler kala Paşa hocanız, sınav koçunuz, sizin koçunuz yine yanınızda olmaya devam ediyor. MSÜ tarih beklediğim sorular part 4 ile birlikteyiz. Ne dedik? MSÜ tarihin içinden geçeceğiz. TYT tarihin içinden geçeceğiz. AYT tarihin içinden geçeceğiz. Bu sene bizim senemiz. Bekle bizi MSÜ, bekle bizi YKS, geliyoruz. Evet, MSÜ'cüler burada mı arkadaşlar? MSÜ'cüler buradaysa bize bir el yapsın bakalım, like atsın bakalım, hadi bakalım başlıyoruz. MSÜ tarih beklediğim sorular part 4. Bunun 5.si de gelecek. Evet arkadaşlar, hadi başlayak. İlk sorumuz geldi bire. Arkadaşlar bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde yenileşme döneminde Batı etkisi altında düzenlenen askeri kurumlardan biri değildir? Hangi kurumlardan biri değilmiş? Bak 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 bak. Askeri kurumlardan. Ama hangi dönemde? Yenileşme döneminde. Hocam bu yenileşme dönemi dediği şey ne? Bak şimdi, bak şimdi, dinliyor mu beni? Yenileşme dönemi Batı'yı örnek almaya başladığı dönem. Yani gerileme döneminden itibaren arkadaşım. Hendesehane, evet arkadaşlar, Hendesehane Osmanlı Devleti'nin Batı tarzıyla açmış olduğu ilk askeri okuldur. Tamam. Hocam Tulumbacılar Ocağı bir dursun bakalım yavrum, o Tulumbacılar Ocağı, o bacılar bir dursun. Mühendishane-i Berri Hümayun, evet Kara Mühendishanesi aynen doğrudur. Eşkinci Ocağı yine arkadaşlar 19. yüzyıl. Sekban-ı Cedid Ocağı yine 19. yüzyıl 2. Mahmut dönemi. Ama Tulumbacı Ocağı arkadaşlar bir askeri kurum değildir. Tulumbacı Ocağı ne hocam? Arkadaşlar Lale Devri'nde kurulan, temel amacı yangınları söndürmek olan, İstanbul'daki yangınları söndürmek olan itfaiye örgütünün adıdır. Yani bir askeri kurum değildir. İlk sorumuz geldi. Evet, muazzam, muazzam, muazzamcılar burada mı arkadaşlar? El etsin bize. Devam. Hadi devam. Evet yavrum. Lale Devri ile ilgili bir soru geldi. Seviyorum Lale Devri'ni. Lale Devri bir aşk dönemidir arkadaşlar. En sevdiğimiz dönemlerin başında gelir. Sanatçımız Sibel Can da çok güzel söyler. Lale Devri'nin aşıklarıyız biz. Zamanımızı çoktan geçmiş diye muazzam bir şarkısı var. Evet, soruya geçelim. Lale Devri'nde yapılan yeniliklerin bazıları şunlarmış. İlk Türk matbaası açılmış. Güzel. Yeni okul ve kütüphaneler kurulmuş. Harika. Tercüme ve bilim heyetleri oluşturulmuş. 10 numara. İlk kez çiçek aşısı uygulanmış. Okey. Evet, diyor ki bize buna göre Lale Devri ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bakalım bakalım baba. Kültür hayatının canlandığına ulaşılır mı hocam? Tabii arkadaşım, baksana matbaayı görmüyor musun?
Batı etkisi artmış. Evet arkadaşlar bakın yeni okullar, kütüphaneler açılmış, matbaa getirilmiş batıdan aynen. Koruyucu sağlık hizmetleri. Evet arkadaşlar çiçek aşısı şimdi gördük bunu zaten. Bu gitti, bu gitti, bu gitti. Halkın yönetime katıldığını arkadaşlar halkın yönetime katılabilmesi için meclisin açılmış olması gerekiyor. Yukarıda herhangi bir şekilde meclis ya da parlamentodan laf var mı? Hayır. O zaman olmaz. Peki eğitime bakalım. Eğitime önem verildiğini evet arkadaşlar. Bakın nasıl bileceğiz bunu? Okulların ve kütüphanelerin açılmasından bileceğiz. Okey? Okey. Cevabımız ne burada? D şıkkı arkadaşlar. Halkın yönetime katıldığı durumu söz konusu değildir. Net 10 numara 5 yıldız sorular. Arkadaşlar bu arada bir arkadaşımız demiş ki ya hocam demiş ben TYT için sizin videolardan hangisini izleyeyim? Arkadaşlar TYT videolarımızın full hani konu anlatım videolarımız zaten bizim oynatma listemizde mevcut. Açın izleyin ya, zaten onları çektik TYT'de çıkabilecek tarih konularını. Zaten deneme sınavlarımız da var arkadaşlar. TYT'ye hazırlanıyorsanız, MSÜ'ye hazırlanıyorsanız, AYT'ye hazırlanıyorsanız bizdesiniz, bendensiniz. Aynen devam. Evet geldi bile. Osmanlı Devleti denge siyasetini ilk kez aşağıdaki devletlerden hangisinin Mısır'ı işgali üzerine izlemiştir? Evet arkadaşlar Mısır'ı ele geçirmek isteyen Napolyon idi 1798'de diyeyim ben size. Napolyon acaba hangi devletin lideriydi? Hadi bakalım, hadi abi çalıştırın çalıştırın. Evet Napolyon deyince aklınıza kim geldi? Tabii ki Fransa geldi arkadaşlar. Fransa bizim Mısır'ı işgal etmek isteyince dönemin hükümdarı 3. Selim İngiltere ve Rusya'dan yardım istemişti ve ilk kez denge siyasetini kullanmıştı. Denge siyaseti ne hocam arkadaşlar? Büyük devletler arasındaki çıkar çatışmalarından faydalanmaktır denge siyaseti. Okey mi çiçeğim? Okey yavrum. Hadi devam bam. Hadi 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 durmak yok. Osmanlı Devleti'nde işlevini kaybeden Enderun'un yerine devlet adamı yetiştirmek amacıyla 2. Mahmut döneminde aşağıdakilerden hangisi açılmıştır? Evet Enderun arkadaşlar bir saray okuluydu. Amaç devlet adamı yetiştirmek, devlet için tecrübeli insanlar yetiştirmekti. Enderun'u kapattı 2. Mahmut, yerine neyi koydu arkadaşlar? Şurayı Devleti mi? Hayır. Divan-ı Ahkam Adliye mi? Hayır. Darülfünun mu? Hayır. Mektebi Marifi Adliye'yi mi? Evet. Yani adliye okulunu açtı arkadaşlar. Net bir şekilde bunu söyleyebiliriz. Hocam Maarif okulu ne? Arkadaşlar daha çok böyle hukukçu, işte hakim, savcı yetiştirmek için açılan bir okuldur. Haberiniz olsun. Darül Muallim ise bir nevi öğretmen okuluydu arkadaşlar ama sorumuzun cevabı Enderun'un yerine açılan okul Mektebi Marifi Adliye'dir. Nasıl zor soru ama, nasıl zor soru ama, değil mi? Hadi devam.
Aşağıdakilerden hangisi 18. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde görülen gelişmelerden biri değildir? 18. yüzyıl gerileme dönemi çiçeğim, unutma bunu. Karadeniz'in Türk Gölü olma özelliğini kaybetmesi. Aynen arkadaşlar, artık Rusya oralara kadar geldi. Batı'nın üstünlüğünün kabul edilmesi aynen. Doğuda en geniş sınırlara ulaşılması hayır hayır hayır. Osmanlı Devleti doğuda ve batıda en geniş sınırlara 18. yüzyılda değil bir yüzyıl önce yani 17. yüzyılda ulaşmıştı arkadaşlar. Konu anlatımı videolarımızda bunlar mevcuttur. AYT videolarımızı izleyin. Konu anlatımı videolarımızı arkadaşlar. Orada zaten ısrarla bunu söylemiştik. Doğuda Safevilerde yapılan Ferhat Paşa Anlaşması'yla en geniş sınırlara ulaşmış idik. İlk kez borçlanmaya gidilmesi evet arkadaşlar, ilk iç borçlanma esham senetleriydi. Kapitülasyonların yaygınlaştırılması evet, ama Doğu'da en geniş sınırlara tekrar söylüyorum 17. yüzyılda ulaşıldı. 17. yüzyılda toprak kazanım devam ediyordu ama 18. yüzyılda bu artık yok arkadaşlar. Toprakları koruma anlayışı var. Unutmuyorsun çiçeğim, Allah'ını severim. Aynen devam. Osmanlı Devleti'nde sosyal yardımlaşma amacıyla kurulan ve Cumhuriyet döneminde Kızılay adını alan kuruluş aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Kızılay çok konuşulduydu hatırlarsanız bu özellikle afetten sonra. O yüzden bu Kızılay ile ilgili bir soru gelebilir diye Kızılay ile ilgili sorular soruyorum, haberiniz olsun. Kızılay'a Osmanlı Devleti döneminde ben şöyle size bir tüyo vereyim. Hilali Ahmer denir arkadaşlar. Aha, buldunuz cevabı. Evet, tamam. Hilali Ahmer arkadaşlar. Kızılay. Okey mi yavrum? Okey. Harika. Hocam Darülfünun ne? Darülfünun Osmanlı Devleti'nde açılan bir üniversite arkadaşlar. Darül Elhan ne arkadaşlar? Darül Elhan konservatuvar demektir, haberiniz olsun. Mektebi Mülkiye okuldur arkadaşlar. Mülkiye yani Siyasal Bilgiler Fakültesidir. Cemiyet Akvam'da Atatürk döneminde üye olduğumuz nedir abi? Dünya barışını sağlamak için kurulan bir örgüttür. Uluslararası örgüttür. Ama bu sorumuzun cevabı ne? Kızılay. Kızılay görürsek aklımıza ne geleceğimiş? Hilal-i Ahmer. Hilal-i Ahmer görürsek aklımıza ne geleceğimiş? Kızılay. Tamam mı çiçeğim? Yani Kızılay ile ilgili bir soru gelebilir diye şüpheleniyorum vallahi, ne yalan söyleyeyim. Hadi devam edelim. Osmanlı Devleti'nde dil, din, ırk ayrımı gözetmeksizin herkesin Osmanlı vatandaşı sayılmasını savunan fikir akımı aşağıdakilerden hangisidir? Evet. Osmanlıcılık arkadaşlar. Böyle Osmanlıcılık herkes eşittir anlayışıdır. Yani burada azınlıkların devlete bağlanmasını sağlamaya yöneliktir. İsyanları engellemeye çalışmıştır Osmanlıcılıkla beraber ama başarılı olamamıştır. Dikkat edin arkadaşlar. Eşitlik, eşit vatandaş gibi vurgular yapılırsa cevabımız Osmanlıcılıktır. Tamam mı çiçeğim? Buna dikkat etmenizde fayda var. Allah'ını severim. Aynen devam.
Ayanlar ve eyalet valilerinin padişaha bağlılıklarını bildirdiği, padişahın da eyaletlere adil ve eşit vergiler salmayı taahhüt ettiği belge. Arkadaşlar eğer bir soruda ayan ifadesini görürseniz, ayanlarla padişah arasında yapılan bir sözleşmeden bahsediyorsa size soru, unutmamanız gereken şey ne çiçeğim? İşte bunun adı Senedi İttifaktır. 1808'de dönemin hükümdarı Sultan II. Mahmud'un ayanlarla yapmış olduğu bir nevi sözleşmedir. İlk kez padişahın otoritesini kısıtlayan belgedir arkadaşlar. Muazzam bir soru. Evet, soruları beğenenler buradaysa like alabilir miyiz arkadaşlar? Hadi bakalım, like'lar cılız. Like'lar cılız. Yani şöyle şu emeklere karşı şu like'ların arkadaşlar yani muazzam olması lazım. İzlenmelerin 10 bin 20 bin olması lazım ama maalesef üzülerek bakıyorum böyle. Like'lar çok cılız, izlenmeler çok az. Halbuki o kadar size soru araştırıyorum, soru koyuyorum. Yani emeğin karşılığı bu mu olması lazım? Değerli kardeşlerim, hadi bakalım kanalımıza abone oluyorsunuz, like'ları gümbürtetiyorsunuz, kanalımızı paylaşıyorsunuz, büyütüyorsunuz. Sizi seviyorum. Hadi bakalım, aynen devam. Osmanlı Devleti'nde Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, 1. Meşrutiyet gibi gelişmelerden hangileri 1789 Fransız İhtilali'nin yaydığı milliyetçilik akımının olumsuz etkilerini önlemeye yöneliktir? Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Tanzimat Fermanı'yla hukukun üstünlüğü sağlanmıştır. Tamam mı? Islahat Fermanı'yla azınlıklara yeni haklar verilmiştir. Meşrutiyetin ilanıyla da halk yönetime katılmıştır. Yani hepsi birbirine devamı gibidir. Tamam mı yavrum? O yüzden buradaki temel amaç, yani bunlardaki temel amaç imparatorluğun dağılmasını engellemektir. Dolayısıyla Osmanlıcılık düşüncesiyle bunlar hep ilan edilmiştir. Yani Osmanlı Birliği düşüncesiyle. Dolayısıyla Fransız ihtilalinin getirmiş olduğu milliyetçiliği engelleyerek Osmanlı vatandaşı, eşit vatandaş teorisini uygulamaya çalışmıştır bunlar. Haberiniz olsun. O yüzden cevabımız net bir şekilde E şıkkı değerli arkadaşlarım. Allah'ını severim. Muazzam sorulara devam ediyoruz. Hadi bakalım gelsin muazzam, muazzam. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin 19. yüzyılda geleneksel kurumların dışında açtığı yardım kuruluşlarından biridir? Yardım kuruluşu, yardım kuruluşu. Siz bunu bilirsiniz. Az önce buna benzer bir soru vardı. Mızıkayı Hümayun mu? Hayır arkadaşlar. Bu ne demek Mızıkayı Hümayun? Askeri bando demektir arkadaşlar. Bunu da 2. Mahmut kurmuştur. 2. Mahmut'un yine İtalya'dan getirmiş olduğu bir arkadaşlar müzik adamı oluşturmuştur. Mızıkayı Hümayun'u kuran kişinin adını söylüyorum ama gülmek yok. Bak gülmek yok ha. Bak gülme oradan. Oradan gülme. Giuseppe Donizetti Paşa'dır arkadaşlar. Mızıkayı Hümayun'u 2. Mahmut döneminde kuran kişinin adı neymiş? Bir daha söyleyek hadi hep beraber. Giuseppe Donizetti Paşa. Donizetti Paşa. Donizetti Paşa. Tamam mı yavrum?
Darülfünun olabilir mi? Hayır arkadaşlar. Darülfünun neydi? Abi üniversiteydi. Şirket-i Hayriye hayır arkadaşlar. Denizcilikle ilgili bir şirkettir. Sanayi Nefise hocam. Arkadaşlar Sanayi Nefise Güzel Sanatlar Fakültesi demektir. Ama Hilal Ahmer neydi? Az önce buna benzer bir soru çözmüştük. Kızılay'ydı arkadaşlar. Bakın yardım kuruluşudur Kızılay. Yardım yapmak için kurulmuştur arkadaşlar. Kızılay'ın amacı zor durumda olan insanlara yardım yapmaktır. Çadır vermektir, yiyecek vermektir, onların ihtiyaçlarını görmektir. Arkadaşlar Kızılay insanlara ya da bir derneğe falan ya da derneklere çadır satmaz. Beni sinirlendirmeyin. Böyle bir şey olamaz. Kınıyorum ve devam ediyorum. Osmanlı Devleti'nde devlet memurlarına fes, pantolon, ceket giyme zorunluluğu aşağıdaki padişahlardan hangisi döneminde getirilmiştir? Evet arkadaşlar, geleneksel Osmanlı kurumlarını kapatarak modern, çağdaş bir Osmanlı yaratmayı kafasına koyan ve kendisine ünvan olarak Kaldır Aç Mahmud denilen Mahmud'umuz bunu yapmıştır. Yani İkinci Mahmud yapmıştır. Hatta şarkısı da var hatırlarsanız. İkinci Mahmud yaşıyor ömrüm, gel benim yarim oluver şimdi. Seni seviyorum İkinci Mahmud. Devlet memurlarına böyle fes, pantolon, ceket giyme zorunluluğu, devlet dairelerine resminin asılması, divanın kaldırılması, bakanlıkların kurulması, tımar sisteminin kaldırılması, Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması hepsi 2. Mahmut dönemindedir. Seviyoruz onu arkadaşlar. Aynen devam ediyoruz. Hadi bakalım. Like'lar acılıysa haberiniz olsun. Mehmet Ali Paşa'nın ayaklanmasına karşı Osmanlı Devleti ile Rusya arasında imzalanan 1833 Hünkar İskelesi Anlaşması aşağıdaki sorunlardan hangisinin ortaya çıkmasına yol açmıştır? Arkadaşlar bakın bir şey söyleyeyim. 2. Mahmut döneminde bu Mehmet Ali Paşa Mısır valisidir. 2. Mahmut'a karşı ayaklanır. Ta Kütahya'ya kadar gelir. Burada büyük devletler araya girer. 2. Mahmut onları çağırır. Ve büyük devletlerin araya girmesiyle Mehmet Ali Paşa ile 2. Mahmut arasında Kütahya Anlaşması imzalanır ama sorun geçici olarak durdurulur. Osmanlı Devleti'nin hükümdarı 2. Mahmut, Mehmet Ali Paşa'dan biraz korktuğu, ürktüğü için arkadaşlar denize düşen yılana sarılır anlayışı gereğince kadim <laughs> dostu diyeceğim ama düşmanı gerçekten Rusya'ya yardıma çağırır ve Rusya'yla bir anlaşma yapılır. Anlaşmamızın adı Hünkar İskelesi Anlaşması'dır arkadaşlar. Ve Rus donanması nereye gelir bu anlaşma uyarınca? Boğazlara gelir. İşte size cevabı verdim. O yüzden bu sorumuzun cevabı ne olacak? Boğazlar sorunu olacak yavrum. Tamam mı? Unutmayın, Hünkar İskelesi Anlaşması Boğazlarla ilgilidir. İskele nerede olur abi? Denizin kenarında olur, unutmayın. Önemlidir bu anlaşma. Osmanlı Devleti ile Rusya'nın yapmış olduğu bir dostluk anlaşmasıdır. Onu da hemen söylemek istiyorum. Devam.
Sened İttifak, Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı. Yukarıdaki verilenlerden hangilerinin Osmanlıcılık fikri doğrultusunda gerçekleştirildiği söylenebilir? Arkadaşlar neydi Osmanlıcılık? Dili, dini, ırkı ne olursa olsun herkes Osmanlı vatandaşıydı. Bakın Tanzimat Fermanı'yla hukukun üstünlüğü, Islahat Fermanı'yla azınlık hakları. Ama Sened İttifak arkadaşlar dönemin padişahı Sultan II. Mahmud'un ayanlarla yapmış olduğu bir tür sözleşmeydi. Yani burada aslında kesinlikle bir fikir akımının etkisi söz konusu değil. Yani Osmanlıcılık olsun, diğer fikir akımları olsun, bunların hiçbiri etkili değildir arkadaşlar. O yüzden löp diye bunu kabul etmiyoruz. Osmanlıcılık fikri doğrultusunda gerçekleştirildiği söylenebilir dediği için 2 ve 3'ü alıyoruz yavrum. Gördüğünüz gibi net bir şekilde, löp bir şekilde. Nasıl bir şekildeymiş? Net bir şekilde, löp bir şekilde. Hadi devam. Hasta adam projesini ortaya atarak Osmanlı Devleti'ni İngiltere ile parçalamak isteyen devlet aşağıdakilerden hangisidir? Evet, Osmanlı Devleti'ne tarihte ilk kez hasta adam yakıştırmasını yapan Rusya'dır arkadaşlar. İşte o Rus ya var ya, o Rus, o Rus, bu Rus'tur arkadaşlar. Cevabımız B şıkkıdır. Haberiniz olsun. Rusya, o Rusya. O Rus. Evet, devam. Osmanlı Devleti'nde parlamenter sisteme geçilmesi ilk kez hangi dönemde olmuştur? Arkadaşlar parlamento dediğimiz meclistir. Meclis ilk kez meşrutiyetin ilanıyladır. Birinci meşrutiyetin ilanıyla birlikte meclis açılmıştır, parlamento açılmıştır ve bu meclis ikiye ayrılmıştır. Ayan Meclisi, Mebuslar Meclisi. Ayan Meclisi üyelerini padişah atar ve bunlar ömür boyu o makamda, o koltukta durur. Ama Mebuslar Meclisi üyelerinin seçimler gelir arkadaşlar 4 yılda bir, yani 5. yılın hemen başında onlar seçilir arkadaşlar. Dolayısıyla buna biz ne diyoruz? Osmanlı ilk kez parlamenter sistem diyoruz. Haberiniz olsun. Neyleymiş? Birinci Meşrutiyet dönemindeymiş. Tamam mı çiçeğim? Okey. Ha bu arada Meşrutiyet ilan eden padişah da ikisi de, yani birinci ve ikinci Meşrutiyeti ikinci Abdülhamit ilan etmiştir. Unutmak yok. Hadi bakayım. Osmanlı Devleti Bern Antlaşması'ndan sonra denge siyaseti gereği aşağıdaki devletlerden hangisiyle yakınlaşmaya başlamıştır? Abi İngiltere'ye gitti, malamat oldu. Fransa'ya gitti, malamat oldu. Rusya zaten az önce konuştuk. Tam bir malamat. Osmanlı ne yaptı? Dedi ki bu devletlerden bana hayır yok. En iyisi mi ben Almanya'ya yakınlaşayım dedi. Ve dönemin hükümdarı Sultan II. Abdülhamit Alman yanlısı bir siyaset gütmeye başladı. Okey. Berlin Antlaşması Osmanlı'nın dağılmaktan daha ziyade artık parçalanmaya başladığı dönemdir. Ve Almanya'ya yakınlaşmaya başlamışızdır, haberiniz olsun. Okey mi çiçeğim? Okey. Hadi devam.
Sultan Abdülmecit döneminde İngiltere ve Fransa'nın Osmanlı Devleti'ne borç verme konusunda istekli davranmalarına vay hınzırlar. Osmanlı dış politikasını etkilemek, Osmanlı işlerine karışmak, Osmanlı yerli üretimini desteklemek. Düşüncelerinden hangileri etkili olduğu söylenebilir? Abi tabi adam sana borç vererek ne yapmaya çalışıyor? Senin içlerine karışmaya çalışıyor. Ayrıca dış politikanı etkiliyor. Çünkü sen borçlu olduğun zaman o devletlere bir şey yapamıyorsun. Dolayısıyla 1 ve 2. Ama yerli üretimi niye desteklesin ki adam? Akıl var, mantık var. Yani yerli üretimi desteklese Osmanlı kalkınır, Osmanlı şahlanır. Adam bunu ister mi İngiltere, Fransa? Bunu istemez. O yüzden cevabımız 1 ve 2'dir arkadaşlar. Net ve 10 numara 5 yıldız bir soru. Like'lara abanıyoruz değil mi arkadaşlar? Like'lara abanıyoruz. Bakın ne diyorduk biz geçen sene? Abanın diyorduk. Çünkü neden? Abanmak herkesin hakkı. Hadi bakalım. Osmanlı Devleti'nin dış borçlarını tahsil etmek üzere 1881 yılında kurulan ve maliye üzerinde denetim sağlayan teşkilatı sorduk arkadaşlar. Evet, Osmanlı Devleti borçlarını ödeyemediği için geldi alacaklı devletler, büyük devletler Osmanlı Devleti'nin mal varlıklarına ya da arkadaşlar gelir kaynaklarına el koydu ve o el koyma içinde bir teşkilat oluşturdu. İşte o teşkilatımızın adı da Duyunu Umumiye, yani Genel Borçlar İdaresi'dir arkadaşlar. 1881'de kurulmuştur ve Osmanlı'nın gelir kaynaklarına el koymaya başlamışlardır. Osmanlı'nın maliyesi üzerinde maalesef denetim sağlamışlardır. Büyük devletler, dış güçler, dış mihraplar. Okey, hadi. Yeni Osmanlılar kanun esasının ilan edilmesiyle toplumun bütün unsurlarının temsil edileceği kurumların oluşturulabileceğini ve bu yolla da imparatorluğun dağılmasının önleneceğini savunmaktaydır. Buna göre Yeni Osmanlılar aşağıdakilerden hangisini amaçlamışlardır arkadaşlar? Osmanlılar'da genç Osmanlılar, yani yeni Osmanlılar deyince, yani ne bileyim genç Türkler, Jön Türkler deyince aklınıza ne gelecek biliyor musunuz? Bak unutmayın. Ne gelecek hocam? Net bir şekilde bakın Kanun-i Esas'tan bahsediyor bize ki bu ilk anayasamızdır. Dolayısıyla meşrutiyetin ilanı gelecek arkadaşlar. İkinci Abdülhamit döneminde genç Osmanlılar, Namık Kemal, Şinasi vesaire Abdülhamit'e baskı yaparak ne yapmışlardır? Kanuni Esasi gereğince meşrutiyetin ilanını istemişlerdir. Unutmayın, birinci meşrutiyetin ilanında etkili olan genç Osmanlılardır. Tamam mı çiçeğim? Hadi yavrum. Osmanlı Devleti'nden ayrılarak bağımsızlığını kazanan ilk Balkan Devleti'ni sorduk bu sorumuzda da. Evet, o çözülme sırasında Osmanlı'dan ayrılarak bağımsızlığını ilan eden ilk Balkan Devleti Yunanistan'dır arkadaşlar. 1829 Edirne Anlaşması'yla. Şunu da söylemek istiyorum. Osmanlı'dan ayrılarak bağımsız olan son Balkan Devleti de Arnavutluk'tur arkadaşlar. Bu da 1. Balkan Savaşı sırasında. Ama biz burada ilkini sorduğumuz için cevap ne olacak? Yunanistan olacak. Osmanlı'dan ayrılan ilk azınlıktır arkadaşlar. Tamam mı yavrum? Ha. Bu da son sorumuzda arkadaşlar. İnanmazsanız aha bak, başka sorumuz yok.
Evet, güzel sorular gerçekten. Yani böyle direkt bilgi, yorumlar da var içinde tabii arkadaşlar. Yani MSÜ'de size hep bilgi sormayacak. Yorum, yani böyle bilgi yorumlama sorular da soracak arkadaşlar. O yüzden bu sorular tam MSÜ için cuk oturmuş sorulardır. Evet, kanalımıza abone olup bizi desteklemeyi unutmuyorsunuz. Yepyeni videolarda görüşeceğiz. MSÜ beklediğim sorular 5 gelecek arkadaşlar. Bu arada MSÜ deneme sınavlarımız var kanalımızda. Onları da izleyin arkadaşlar. TYT ve AYT videolarımız gelecek. Arada böyle motivasyon videoları da gelecek. Bu arada MSÜ sınavına hazırlanan arkadaşlar için çok güzel bir video hazırlayacağım arkadaşlar. MSÜ'de 5'te 5 tarih nasıl yapılır şeklinde. Bugün değil, yarın değil ama çarşamba günü bu videoyu hazırlamayı düşünüyorum. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla ama bizimle kalın arkadaşlar.